Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bunlara şöyle büyükbaş kemiği, ayak kemiği kaynattık. Bunlar şu anda oyalanıyor. Bunlar yiyemiyor da. Bunun yemesinin imkanı yok. Bu da öyle. Yalnız bunun suyuyla şöyle makarna yaptık. Onu çok seviyorlar. Vay vay vay. Doydu mu göbüş? Hı? Göbüş doydu mu göbüş göbüş? Hı? Aslan kızım. Kemik suyu bunlar için çok yarayışlı. Yani insanlar için de yarayışlı normalde. İçindeki ilik özellikle kemik gelişimindeki çocuklar için veyahut da kırık, çıkık gibi durumlarda çok faydası oluyor. Bunlarda da büyük ırk köpeklerde kemik gelişimde bunlarda da kalça rahatsızlığı veya ayaklarda da rahatsızlık doğuyor. Bunlar için de bir nevi önleyici tedavi oluyor. Kemik suyunun hürmetine. Bak böyle makarnayı da dipli köşeli yiyorlar. Bu yavrular içinde kıramadığı kemik olduğu için hem diş kaşıntılarını alıyor hem de kırıp yutamıyor. Magnum kızım. <laughs> Maşallah arkadaşlar, yani rotun yavrusu bile iştahı çok çok iyi yani. Böyle ufak ırkların yetişkine kadar yiyor. Karnını doyurdu şimdi. Kemiğin dışındaki kıkırdakları yiyor. Ve bakın iyi. Kemikten arta kalan bir şey var mı diye. Ateş buraya gel. Gel oğlum. Gel. Yanıma gel. Gel buraya. Gel oğlum. Gel. Aferin oğlum. Aferin. Koca kafalı danam. Bir biri geçiyor başına, bir biri geçiyor. Yani bu kemik arkadaşlar baltayla zor kırılan kemik. Yani köpeklerin onu kırıp yemesinin imkanı yok. Oğlum. Hayır, hayır, hayır. Suyu da işaretleyecek. Tamam. Bak. Bak. Kemiğin peşinde bir o gidiyor, bir o gidiyor. Sanki. He he yersin. Ha. Hayır. Yiyemezsin onu. Ha. Hayır. Bak şimdi. Alıştırmayla alakalı bir şey bak. Bırak bakayım kızım. Dur. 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 Şimdi bunun içinde ilik var mı? Dur. Dur. Şöyle vuralım. Bak.
Yok, kalmamış. Olanı yemiş. Onu da aradığını bulamayacağım boşa. Zorluyor ama. Hayır, o yenmez. Tamam hadi. Tamam kuzum, yenmez. Aferin kuzuma. Ver bakayım bunu bana. Ver. Aferin. Hayır tamam. O yenmez. Tamam bırak artık. Hayır. Sen de bırak. Tosun Paşa. Kızım. Oy kuzum oy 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 oy. Şöyle bir görünsünler. Kirli kızım benim. Hala akılları boğazda. Şunu da vereyim de yesinler. Al. Hadi ye. Ye bakayım.
Mamadan her zaman verip sıkılmamalar için böyle arada değişiklik yaparsanız hem besleyici hem vitaminli. Burada besleyicilik kısmı makarnada değil, içine attığınız şeylerde. Bunlara bu şekilde makarna yaptığım zaman yumurta sarısı karıştırıyorum. Yoğurt karıştırıyorum. Yoğurt suyu karıştırıyorum. Bunların da bunlara çok büyük faydası var. Doğal gıdalarla takviye yapmazsanız ileride doğacak rahatsızlıklara ilaç takviye yapacaksınız. Gözde pür dikkat orada. Başladılar. Hı. Bunların yanında bu da aslan kesiliyor. Köpek yaklaştı. Ama müsaade etmiyorlar. Alan koruması yapıyorlar. Sen ne yapıyorsun? Sen de mi alan koruyorsun? Çıkarmışsın. Şurayı düzeltelim. Huysuz.
Dur kızım, dur kızım, sakin. Sakin. Koca kız. Bak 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 bak, yavruyu görüyor musun? Bak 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 bak. Yavru da nasıl atarlanıyor. Atar ailesi. Bu da son kalan <laughs> yavru hala emmeye çalışıyor ama emme çağı çoktan bitti. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak, adam olmuş da havluyor. Sıpa seni. Bu da havluyor. Bu da havluyor. Kimmiş o kızım? Ha? Magnum? Kimmiş o kızım? Ha? Kimmiş o? Koca. Bak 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 bak. Ay sıpa vay. Bak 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 bak. <laughs> Kim o kızım? Magnum kim o kızım? Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.